Mümkün olursa Hoca Efendi'yi bir ziyaret yapabilir miyim diye gönlümden geçirmiştim. Evet. Hanım da bu işe çok sevindi. Keşke imkan bulabilirsek gidelim ziyaret edelim dediler. Washington'dan bulunduğu yer 4-5 saatlik bir mesafe ama gidilebilecek bir şey. Sayın Başbakanımıza da gitmeden önce konuyu açtım. Fırsat bulursam böyle bir ziyaret yapmak istiyorum. İzin verir misiniz, uygun görür müsünüz dedim. Çok memnun oldu. Hatta keşke bizim için de mümkün olsa biz de görüşebilsek dedi. Ama programları çok yoğundu. Bu programlardan fırsat bulup da böyle bir mesafede ziyaret olabilir miydi? O pek ihtimal vermedi. Ama selamlarımızı, sevgilerimizi götürürsünüz. Bizden bir emirleri olur mu, bir tavsiyeleri olur mu onu da öğren dedi. Farkında olmadığımız herhangi bir yanlışımız varsa bu konularda da bizi aydınlatmasını rica etmekti. Başbakanımızın şahsını çok seviyor. Bunu her vesileyle ifade ediyor. Onun çok büyük hizmetleri olduğuna inanıyor. Ancak bazı konularda şüphesiz daha dikkatli olunmasını. 28 Şubat sürecinde de çok büyük sıkıntıları oldu. Kendisine büyük iftiralar atıldı. Birbirinden kötü yalanlar ve iftiralarla cezaevleri yolları gösterildi, davalar açıldı, örgütle suçlandı. O davaların hepsi hamdolsun ki beraatla.